Kul Hakkı. İsa aleyhisselam günün birinde bir kabristana uğramıştı. Orada yatan ölülerden birine seslenince Allahu Teala ölüyü diriltti ve İsa aleyhisselam adama şöyle sordu. Sen kimsin? Ben dünyada iken hamaldım. İnsanların yüklerini taşır, geçimimi sağlardım. Günün birinde bir adamın odunlarını taşıyordum. Odunlarından bir kıymık parçası alıp dişlerimi karıştırmıştım. Dişlerimin arasını temizlemiştim. Öldüğüm günden beri o kıymık parçasını benden istiyorlar. Öldüğüm günden beri o kıymık parçasından dolayı hesaba çekiliyorum. Hisse, kul hakkı Allah katında affedilmesi en zor günahtır. Eğer bu zamana kadar herhangi bir sebeple üzerinde birilerinin hakkı kalmışsa mutlaka o kimselerle helalleşmelidir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimin üzerinde Müslüman kardeşinin namus veya diğer türlü herhangi bir hakkı varsa dinar, altın ve dirhem, gümüşün olmadığı, olsa bile fayda etmediği, kıyamet günü gelmeden önce Müslüman kardeşiyle helalleşsin. Üzerindeki hakları ödemeden ahirete giderse, kıyamet günü eğer salih amelleri varsa, yaptığı haksızlık ve üzerindeki haklar nispetinde salih amellerinden alınır ve hak sahibine verilir. Eğer iyilikleri yoksa Müslüman kardeşinin günahlarından alınıp omuzlarına yükletilir. Kul hakkından sakınma konusunda dikenli arazide yürüyen kimse gibi olmalıdır. Zira hadisi şeriflerde bildirildiğine göre şehitlerin bile kul hakları affedilmemektedir. Küçük bir kıymık parçasının bile hakkı güç bela ödenirken bundan da ne olur diye küçümsenmemelidir. Kul hakkına riayet et. Malik bin Dinar'ın rahimehullah babası bir ara bir adamın elma bahçesinde işçi olarak çalışmış. Bir gün patronuna artık ben işten ayrılıp evime dönmek, kendi işlerimle uğraşmak istiyorum demiş. Adam, olur ama ben yaşlıyım. Bahçeye girip çıkacak halim yok. Bana elma çeşitlerinden birer tane getir de yiyeyim demiş. Malik bin Dinar'ın babası 3 tane elma getirmiş. Adam birinci elmayı kesmiş, ekşi çıkmış, ikinciyi kesmiş, o da ekşi çıkmış. Üçüncü elma da ekşi çıkınca, bilerek mi böyle yapıyorsun, niye tatlı elma getirmedin demiş. O zat, ben hangilerinin daha tatlı olduğunu bilmiyorum demiş. Adam, sen şu kadar zamandır burada çalışıyorsun, hiç elma yemedin mi? Deyince Malik bin Dinar'ın babası şöyle demiş. Siz beni işe alırken canın istediği zaman elma ye demediniz ki. Öyle bir zatın elbette ki Malik bin Dinar gibi çocuğu olur.